Bir temel fıkrası anlatabilir miyim? Buyurun mi? tabii estağfurullah. Buyurun. Temel akşam sekizde işte her zaman olduğu gibi Hı. kapıcı gelir evden kapının önünden çöp alır değil mi? Temel'in evin önüne kapıya geliyor zile basıyor. Açıyor Temel. Kapıcı diyor ki çöp var mı diyor. Bir dakika sorayım diyor. Fadime çöp var mıdır? Vardır diyor. Varmış istemez diyor kapıyı kapatıyor. Hocam sizi biraz sessizliğinizde baş başa bırakmak <gülüyor> istiyorum. <gülüyor> Serhat, e, Telegol'ün moderatörü sensin ama özellikle şu ikiliye hakikaten e, müthiş bir saygım var. <laughs> Fatih'e çöp var mıdır? Vardır diye Varmış istemez diyor kapıyı kapatıyor. Peki, ee, Kavanoz Dipli Dünya bölümümüze geldik. Burada izleyicilerimizden ve bizden gelen, sizden önceki değerli konuklarımızdan gelen bir takım sorular var. Bunlara samimiyetle yanıt vermenizi rica ediyorum. Gürkan Kumru Adana'dan soruyor Ziya abi. Gençlik yıllarının en büyük hayali neydi diye soruyor. Temel, Fadime çöp var mıdır? Vardır diye Varmış istemez diyor, kapıyı kapatıyor. Bugün bebekte yürüyorum Mesut'cum. Buyurun. Bir Range Rover araba durdu. Güzel bir bayan böyle yaptı bana. Sen dedi çok kötü yorumcusun çok dedi. Ben dedim hanımefendi yarın yorumculuğumu düzeltirim ama dedim siz hep çirkin kalacaksınız dedim. Tamam. <laughs>